Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol, muhalefetin devlet aleyhinde faaliyetlerde bulunduğu gerekçesiyle üç Aralık'ta ilan ettiği sıkıyönetim sonrası yetkilerinin askıya alınmasının ardından on beş Ocak'ta tutuklanmıştı. Ancak elli iki gün süren tutukluluğunun ardından, yaptığı itirazın mahkeme tarafından kabul edilmesiyle serbest bırakıldı. Seul Merkez Bölge Mahkemesi, Yoon'un tutukluluğuna yönelik başvurusunu değerlendirerek serbest bırakılmasına hükmetti. Savcılığın karara itiraz etmemesi üzerine, Yoon gözaltında tutulduğu merkezden tahliye edildi. Serbest kaldıktan sonra Seul'un Hannam-dong bölgesindeki resmi konutuna geçen Yoon, burada kendisini bekleyen destekçileriyle kısa süreli bir selamlaşmanın ardından ikametgahına döndü. Hukuk ekibi aracılığıyla bir açıklama yapan Yoon, mahkemenin kararını, "cesur ve kararlı bir adım" olarak nitelendirerek, Seul Merkez Bölge Mahkemesi'nin bu yasa dışı durumu düzelttiği için minnettarım, ifadelerini kullandı. Soğuk havaya rağmen desteğini esirgemeyen vatandaşlara ve genç nesillere şükranlarını sunduğunu belirten Yoon, iktidardaki Halkın Gücü Partisi'ne ve destekçilerine de teşekkür etti. Yoon'un sıkıyönetim ilanı sonrası hakkında azil süreci başlatılmış, yetkileri askıya alınmış ve ülke tarihinde azil süreci tamamlanmadan tutuklanan ilk devlet başkanı olmuştu. Yoon, tutuklama kararının yetkisiz olduğunu savunarak iptalini talep etmiş ve yaptığı itirazın kabul edilmesiyle özgürlüğüne kavuşmuştu. Öte yandan, Anayasa Mahkemesi'nin Yoon'un görevden alınıp alınmayacağına dair nihai kararını bu ay içinde açıklaması bekleniyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.